Daha dur bu deyip neyse boşver. Evet arkadaşlar. Bugün corki gözü pek bombacıyı açıyoruz. Yanımızda kimler var? Kendinizi tanıtın.
Ben Bengisu.
Ben
Ben Erol. Ben Cemal Can Can Sever.
<clears throat> Lan arabadan atladı.
Evet.
O aramızda yok ne yazık ki.
Bugünün sorusu. Bartu, corki, gözü pek, bombacıyı R P ile mi yoksa özle mi açacak?
Evet arkadaşlar.
Bunun cevabı birazdan. Evet Bartu, neyle açacaksın? Bizi merakta bırakıyorsun. Onu iç. Yoksa, yoksa, hayır, yoksa, yoksa, Bartu, ay, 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 ay.
Oo! Eşya açıldı.
Bartu, inanamıyorum. Bartu, inanamıyorum.
Ha. corki
Oha, corki mi?
sekseni şu milyon.
açıldı. Alper aramıza geldi.
Tarihe tanıklık.
Alper aramıza geldi.
Nasıl?
Alper, Alper son anda aramıza geldi. Çok önemli bir anı kaçırmadı.
Alper canlı yayındayız. Canlı yayındayız.
Alper combo.
Oğlum corki mi açıldı? Yok artık ya, bu corki nasıl açılabilir? Hemen şarj adaptörünün üzerine oturuyorum.
Ha, şimdi corki bugün de bugün iki sürprizimiz vardı.
Alper bizle dalga geçiyor. Anın önemini.
Birinciyi tamamladık arkadaşlar. İkinci sürprizine geçersek
İkinci ne?
Adam Survivor sunuyor.
Çok merak ediyorum. Abi çok merak ediyorum. Abi yoksa. Abi yoksa.
Yok artık. Oha!
Oha. Bartu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Beyler okundu.
Bartu ayrıştıracak diye çok korkuyorum.
bugün
Ayrıştıracak diye çok korkuyorum abi, ne yapacağım?
<laughs> dur basayım basayım.
Abi.
Allah Allah Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bartu.
Bugün
Bartu.
Eşhedü en la ilahe illallah.
çok önemli bir andayız.
Beyler ezan okundu.
Şimdi. Abi çok merak edeyim. Her an ayrıştırıyor özelliğini de diyebilir. Çok korkuyorum abi. <gasps> Hayır. Hayır. Heyecan dorukta. Olabileceklerin sınırı yok. Limitsiz. Arcade.
Ben koyayım ya. Ben ben çık.
Abi yoksa. Bartu.
Oo!
Artı. Heyecanlı arkadaşlar.
Geliyor mu?
Hala da meraklar tavan. Açacak mı açmayacak mı? Ay ben açsın istiyorum.
yirmi iki kırka S M S göndererek Corki'yi açıp açmayacağınızı oy gönderebilirsiniz.
Ben Bengüsü'ye destek vererek açacağına inanıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ya hayır, ben açmasını istiyorum.
Heyecan dorukta.
Ne diyorsunuz oğlum ya?
Heyecan dorukta arkadaşlar.
Heyecan döktüm.
Allahu Ekber. Açıyor muyuz? Açıyor muyuz? Açıyor muyuz? Açıyor muyuz?
Açmıyoruz.
O, o, o. Sonradan.
Reklamlar. Ben ritim tutacağım.
Ooo. Alper çıktı. Ya sen içine sokayım. Oh, oh my fucking god.
Oh my fucking! I don't believe that. That's
Holy shit.
that's really unbelievable. I
Arkadaşlar bugün bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler.
my words are isn't.
Görüşürüz.